Hepinize merhaba. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Bu videoda kaç like beklesem? 10 like. 10 like ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi de şeyde oynayalım herhalde. Normalde oynayalım. Ben Cadılar Bayramı'nı sevmiyorum. Orada piç iskelet var. Üstüme kokuyor. Akıllı oğul akıllıdır ya. Ne diyorsun? Ne diyorum ya? Ya. Let's go. Başlayalım. Let's go. Sanki hızlı koşuyorum lan. Neyse. Bu video kaç dakika olur bilmiyorum. Granny nene nene merhaba nene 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 götünü sikeyim. VPK. Koş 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 koş. Ez yatta. Lan bu nasıl? Aa! Oğlum, oğlum attım lan. Oğlum boş boşa ikinci güne geldik la. Tüh, Allah kahretsin. Granny is idiot denim. Dur bir sek. Nasıl ses veriyorum lan? Geri gel de seni yine öldürek ya. Boşa ikinci güne geldik. Yarışmacımız Granny. Granny geliyor Granny. Granny Granny gelmiyor gelmiyor. Amına koyarım ona. Gel lan. Gelmeye Granny yapmışlar. Çok şükür ya Rabbi. Şükür.
Aman okudum. Ne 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 ne. Puh. Ne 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 tornavidayı alayım da. Kapıda koşacağız da bir dakika. Şurada çekmeceli. Aha da kurt. Açtık. Nasıl fırlatıyorum lan ben? Ayı gibi fırlatıyorum. Tövbe estağfurullah. Bir de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atın da abone olun. 7 abone olmuşum. Çok iyi. En son 4'tüm. 3 kişi bana abone olmuş. Teşekkürler. Siz de bana abone olup siz de bana abone olun. Boşunca boşun öf ne diyorum ya. Türkçe konuşmayı unuttum. Boşu boşuna ikinci güne geldik. Gel lan sen de. Bok ye. Bana okudum. Number 2. Okay. Yine ben bu arada çok hızlı koşuyorum ha. Ayı gibi koşuyorum ha. Tövbe estağfurullah. Aa, burnum tıkandı lan. Aman. Burnum tıkandı ya.
Uuu. Pokus pokus. Granny gelse bokus. Amına koduğumun oğlu. Şunları bir keseyim. Amına çekilsene lan. Ne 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 ne. Sonuncu anahtar neredeydi ya, unuttum. Şu şeyde mi ya? Hay ananı. Ya. Hay be, şarja tüküreyim. Pardon arkadaşlar. Bir dakika. Şarja takayım bir dakika. Ah. Takalım. Tak. Bir dakika.
Oğlum kusura bakma ya. Ya seni yaparken biraz aklım başımda değildi. Sen biraz aceleye geldin, anlatabiliyor muyum?
Şimdi aklın başında yani ha?
Evet, şimdi aklım başımda, aklım başımda.
Yusuf, oğlum kız isteme meselesini ben götüme karıştı.
Oha.
Acele etme oğlum, biraz bekleyelim.
Biraz Granny'yi bekleyelim.
Oğlum Melis kaçmıyor ya, bir sakin. Bekleyelim biraz. Önce bizim evlenmemiz lazım diyemiyorum ki. Ya nasıl anlatacağız biz bu hamilelik meselesini? Ne kadar bekleyeceğiz? Durdukça daha çok karışıyor her şey. Benim bir an önce Melis'le evlenmem lazım.
Okey.
Yar yar aman.
Abi sonuncu anahtar neredeydi ya? Ben Granny çok oynuyorum da. Ha, unuttum lan. Allah'tan Granny kapıyı kırıyordu lan. Son anda.
Sen teras oldu mu? Bizim
Tabi o küçük kulübedeydi. Küçük kulübe.
Askerlik yaptığı bölge.
Yo la, bir tane şey vardı.
Sözlü sürtçü.
Neydi ya? Karpuz vardı. Number 2'da. Neyse. Şimdi ben orada biraz bekleyeceğim. Bu piçi biraz bekleyeyim de. Yam yam. Ne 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 ri ri ri. Ey. Ri ri ri. Ri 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 ri. Hala anahtarı bıraktım lan. Piç Granny. Granny. Koş. İlyas koş. Allah kerim. Niye lan? Geliyor mu, yok gelmiyor. Ay! Son anda kaçtım lan. Hop amına. Hadi la, ben örümcekten korkmuyorum. Çabuk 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 çabuk. Gel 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 gel.
Yaparsın. Ay yakalarsın. Bir dakika, ölecek misin? Sesi fullemişim ama. Ananı sikeyim. Öyle korktum. Hala gitmemiş bu örümcek.
Gönlünüze uygun başka şeyler de söyleyebilirsiniz.
Haydi ya ha.
Seyirciler sizi bekliyor. Herkes sizi merak ediyor.
Bir dakika, ışık var. Heh. Madem bozacaktın. Abi sen de. Ne oldu amına koyayım? Senden bir kurtulamadık ha. Şimdi kapat hele gitsin. Bir dakika.
Bu tatlı aşmış. Mucizelere inanır mısınız? 50 yıldır bunun üstün mucizesini araştırıyoruz. Bunun vitaminini
Lan gelsene lan, video çok uzun oldu.
Vücudumuzun bağışıklık sistemini destekler.
Kulaktan
Bizim uzmanlığımız.
Okay, let's go, let's go. Ve bitiyor. Bitiyor. <clears throat> Bitiyor, bitiyor. Artık. Huh. Granny. Gel lan. Video çok uzun oldu.
Tabii söyle canım, ne istersen. Bir de kısmetinin adını yazayım. Kutularla pizza.
Ben Yemek Sepeti'nden sipariş vereyim. Keyfimiz yerine gelsin.
Hadi let's go, let's go, bitiyor bitiyor. Bitiyor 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 bitiyor. Allah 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 Allah. Üf, ben ne ses çıkarttım lan. Allah, koş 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 koş. Allah. Bitti. Let's go. Bye bye Granny. Aman arkadaş. Bitti. Şşş. Ağlama hadi oyna. Evet arkadaşlar, video buraya kadarmış. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.